Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve USD Classic üzerindeki önemli gelişmelerin detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu videoda önemli teklif detayları, Luna basımı gibi birçok faktör varken LUNC USD Classic'te neler bekleniliyor, Terra desteğiyle birlikte ne noktalara gelebiliriz, bunlara değineceğiz. Videoyu geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olmanız. Hepinizin aboneliklerini, desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Luna Classic kısmı ile başlayalım. 3.017-18 fiyat bandında devam ediyor ve %5'lik bir gerileme söz konusu durumda LUNC fiyatlarında. Hızlı bir şekilde grafiğe baktığımızda 3.02'lerin üzerine yükselen bu grafiğin 3.02'lerin üzerinde tutunması tabii ki bizler için önemliydi. Ancak bunun gerçekleşmediğini gördük. Bu süre içerisinde yine bizlerin karşısına gelebilecek 3.024 üzeri tutunma gibi seçenekler ile ilk hedefimiz bu noktalar, ardından 3.03'lere doğru yönelik hareketlilikler gelecektir. Tabii ki bu süre içerisinde 3.015 bin direnci de bizler için önemli olacak. 3.015 bin de bizler için önemli dirençlerden bir tanesi olarak kayda geçecek. Aynı şekilde USD Classic'e baktığımızda da %6'lık gerilemede burada da görüyoruz. 0.4 dolarlara, 0,04 dolarlara ulaşmıştı. Tekrardan bir gerileme geldi ve Şubat ayının ortasından beri gelen bir nebze fiyat dalgalanması ve pozitiflik söz konusu durumda. Özellikle Terra desteğiyle bunun da 0,05 dolarlara kadar yükselmesini bizler bekliyoruz. Bu süre içerisindeki gelişmelere hızlı bir şekilde sizlerle bakalım. Twitter'da bakış yaptığımızda arkadaşlar Terra zinciri üzerindeki yapılacak Terra şirketinin desteği Enterprise Protocol ve Pulsar Finance tarafından gerçekleşmesi bekleniliyor. Ve burada da görebileceğiniz üzere önemli desteklerden bir tane USD Classic üzerinde olması bekleniliyor. USD Classic Repeg yönündeki bu gelişme ile birlikte bizleri pozitif faktörlü etkiler ve bizlere destek gelişmeleri bekleniliyor. Ve baktığımızda Terra kurucularından VeChain'in de önemli bir tweet'i söz konusu durumda LUNC yönünde. Yine LUNC hareketliliği olduğunda hemen bir tweet'i her zaman olduğu gibi bizlere paylaşmaya devam ediyor. Ve bu döngüde LUNC'ta Luna'dan daha fazla para kazanacağımıza inanıyorum. Luna'da benimseme için gereken daha iyi temel teknoloji ve ekonomik ilkelerin üzerinde çalıştığına da inanıyorum. Bunlar birbiriyle çelişen inançlar değil diyerekten LUNC Luna Birliği ve LUNC yönündeki gelişmeyi bizlere bahsedilmiş durumda. Yine Terra kurucularından VeChain'in önemli bir haberi. Ve bunun yanı sıra baktığımızda arkadaşlar burada doğrulayıcıların en büyük doğrulayıcılardan olan Allnodes'un Terra desteğine hazır hale getirilmesi olan bir Terra Classic zinciri için oylamadaki hayır oyu verdiğini görebiliyoruz. Bunun aslında hayır oylaması değil de teklif güncellenerek tekrardan sunulması gerektiğine yönelik bir oylama olduğu söyleniliyor. Ve baktığımızda da arkadaşlar LUNC doğrulayıcılarının tespitleri sonucunda teklifler güncellenecek ve güncelleştirilmiş gelişmeler çok daha hazırlandı. Terra ile ortak çalıştığı anlaşılıyor diyerekten de açıklamalar var. Terra desteğine yönelik çalışmalarında doğrulayıcılarla birlikte ortak bir şekilde ilerlemesi de bizler için pozitif bir yönde ilerlediğini belirtelim. Bu da bizler için önemli faktörlerden bir tanesi ve hızlı şekilde Bitcoin'e dönerek Bitcoin'den devam etmek istiyorum. Bitcoin'e baktığımızda 62.671 dolar, %1,5'luk neredeyse bir yükseliş var. Hızlı bir şekilde şöyle canlı grafiğe de göz atmak istersek, canlı grafiğe baktığımızda tabii ki bizler için son zamanların en yüksek ATH noktaları diyebiliriz. Son 5 gündür de bir yatay söz konusu durumda bu faktörlerde arkadaşlar. Buradaki yine bizler için 3064 bin bandının kırılması bizler için önemli olacak. Bu bandın kırılması yukarı yönlü hareketlilikler gelebilir. Yine bu süreç içerisinde SEC, ABD ve FED tarafından gelecek veriler önemli ki hızlı bir şekilde şunu da bahsedelim. Halving etkinliğine yönelik 3 ana başlık ve detaylar bizlerle paylaşılıyor. Bunun detaylarına baktığımızda da burada bizlere önemli noktalara değinilmiş durumda. Bu 3 ana başlık olarak Bitcoin ETF fonları, Fed'in Mart ayı toplantısı ve Bitcoin yatırım getirisi gibi birçok faktörü bizlerle paylaşılmış. Ve Bitcoin halving etkinliği için geri sayım devam ederken Bitcoin fiyat performansı ve Fed toplantısının takip edilmesi gerektiği söyleniyor. Yine ETF fonlarının yine pozitif yönlü etkilerin olması, bizlere pozitif desteklerin gelmesi, Fed'in Mart ayındaki toplantı ile birlikte yine Bitcoin fiyatlarını doğrudan etki edecek faktör açıklamaları ve Bitcoin'in yatırım getirisi gibi birçok seçenekleriyle birlikte önümüzdeki pozitifliğinde karşımıza çıktığını burada sizlerle birlikte görebiliyoruz arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımızı takipte kalıp like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.